Sevgili dostlarım merhabalar. Yine yorumlarda bir sorunuzu gördüm. Biliyorsunuz yorumlarda gördüğüm soruları size özel şekilde cevaplıyorum. Yine burada sorularınızı sorabilirsiniz bu video altına. Bileklik aldım. Senin videonda gördüm, bileklik önemli olduğunu gördüm ve bileklik aldım ama nasıl saracağımı tam olarak bilmiyorum. Sakatlanmayı önler mi gibi sorular var. Arkadaşlar bileklikler bilimsel olarak da bu dizlikler olsun, bileklikler olsun bilimsel olarak da eklemleri ve tendonları koruduğu ortaya çıkıyor. Zaten araştırdığımızda. Ama burada yapılan sıkıntılardan birisi bilekliği bileklik gibi değil, bilerzik gibi takmak diyeyim. Bak bu da aklıma yine geldi. Bilekliği bilerzik gibi takma. Görüyorum ki şimdi böyle bir bilekliğimiz var. Bir de başka türlü var. Onu da göstereceğim. Bunu buradan alıyor abi. Buraya takıyor. Yani bunun bir anlamı yok. Bu senin, bunun görevi senin buradaki sekiz tane kemiğini, içeri bunun oynaklığını sağlayan sekiz tane kemiğe destek olması. Görüyorsun değil mi? Şu an çok rahat. Destek olmuyor. Ama gel bak şimdi şöyle gör. Geldik. Elimin burasından geçiriyorum neredeyse. O kemikleri içeri aldım. Geliyorum. Artık o kemikleri koruyan, şöyle bir şey sürelim mi? Kemikleri koruyan bir bölgede. Kemikler artık içeride kaldı. Bak şimdi elime bak. Hemen geri atıyor elime. Bu tamamen bir tampon bölge oluşturmuş durumda. O yüzden bile, bilekliği bileklik gibi takın. Alayım mı derseniz alın abi. Alın, sakatlanmayın da ne yapıyorsanız yapın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.